Atalık babalık yapan benim. Bir ayakkabı için üç tane market geldi, alışveriş merkezi geldi, şimdi mağdurum diyor.
İşte onu biraz aile herhalde, amcalar şey yapıyor.
Şunu söyleyeyim. Babasının, babasının emekli maaşının kartına annelerini sattılar. Annelerini sattılar. Şerefimle, namusumla bunu söylüyorum. Sigaramı, sigara paramı dahi verdim ben onlara.
Tamam. Annem de verdi, çok verdi ama onlar...
Yargılamada e, örnek olarak bir mütalaa ile karşılaştık. E, aslında iddianamede istenen suçlar açısından bir mütalaa verildi. Tasarlayarak, canavarla, canavarca hisle ve eziyet çektirilerek bir e, ceza verilmesini istedi savcılık. Ve haksız tahrik indirimi istemedi. Bizim için bu çok önemli. Çünkü tüm kadın cinayeti davalarında cinayetin neden işlendiği konusunda bir boşanma davası gibi yargılama görüyoruz.
Namus kavramı bu kadar basit değil. Hiç kimse namusunu cebinde taşımıyor. Hiç kimse de namusunu tabakada gezdirmiyor. Bu kadın cinayetini işleyen katiller hep bunu ön plana çıkartıyorlar. Böyle yar-, e, kanundan yararlanmak istiyorlar ve yalanların daniskasını da söylüyorlar. Ben kızımın namusuna, şerefine canımı feda ederek kefilim. Kızım beş senedir eskortluk yapıyormuş. Haşa, tövbe Allah haşa. Tövbe Allah haşa. Benim yedi sülalemde böyle bir şey yok. Ben bu lekeyi hiçbir zaman taşımam, kabul de etmem. Şunu söylüyorum. Kızım elim bir cinayete gitti. Tasarlanarak öldürüldü yavrum. kırk dört gün çırpına çırpına can verdi. yirmi beş Kasım günü kadınların omuzunda defnettik. Fakat böyle kadın cinayetleri ucuz bir şekilde atlatılmasın, kamuoyuna böyle anlatılmasın.
Kadınlarımız ucuz kişiler değiller. Onlar bizim analarımız, bacılarımız, kardeşlerimiz. Sevgili peygamberimizi doğuran da bir kadındı. Kadınlarımıza bu kadar leke atılmaması lazım. Teşekkür ederim.
Şimdi paramparça edilerek cinayetle öldürüldü. kırk dört gün sonra hayatını kaybetti. Bir sürü ihmallerden hayatını kaybetti. Ayşe Tuğba öz kızım cinayetle öldürüldü. Ayşe Tuğba acısıyla yaşamak istemiyorum. Cinayetle öldürüldü. Herkes biliyor, millet cezasını düşürmeye uğraşıyor. Tanınacak halde değildi. Kendimi yıkadım. Ayşe Tuğba gitti, gelmeyecek biliyorum. kırk dört gün sonra ağır yaraya dayanamayan Ayşe Tuğba hayatını kaybetti. Her şeysini kaybetti.
Bugün itibariyle de duruşmalara girdik. Gelinen nokta itibariyle Barış, bir önceki celsede Yiğit, tarafların anne ve babaları olmaları münasebetiyle manen etkilendiklerini ve şikayetçi olmadıklarını belirttiler. Bugün itibariyle de Barış bahsettiğimiz gibi şikayetçi olmadı ve olayı olduğu gibi anlattı. Ee, gelinen nokta itibariyle bizim yapmış olduğumuz incelemelere göre e, kamu otoritesinin koruma hususunda, yani maktul Tuğba Arslan'ı koruma hususunda etkin bir e, tedbir önlemini tam manasıyla alamadığını görüyoruz. Evet, bir takım şeyler yapılmış ama maktulün e, e, vefatına kadar giden süreç içerisinde daha etkili önlemler alınabilirdi. Sanık tutuklanabilirdi vesaire. Bunlar e, yeterli değil. Ayrıca yine dosya içeriğinde ismi geçtiği üzere bir özel hukuk kişisi var. E, dosyada ismi olduğu için açıklamaya gerek yok. O şahsın da bu süreçlerin tırmanmasında rol oynadığı kanaatindeyiz sayın meslektaşımla beraber. Bu sebeplerden ötürü de önümüzdeki günlerde bu konularla alakalı hukuk davaları gündeme gelecek. Konuyla alakalı, yani adli tatile girmeden konuyla alakalı bir yargısal süreci e, başlatmak istiyoruz. Her iki anlamda da, yani hem e, devlete bakan yönü itibariyle ihmal, hem de özel hukuk kişisine yönelik olarak bir takım cezai ve e, tazminatlar gündeme gelecek.